Arkadaşlar bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizinle ne yapıyoruz arkadaşlar? Size bir şey söyleyeceğim. Hani Muhammed vardı ya kardeşim. O videoyu beğendiniz mi arkadaşlar? Video kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Unutmazsanız bizi daha güzel, daha fazla yani video çekebileceğiz. Güzel videolar çekebileceğim arkadaşlar. Yani daha güzel videolar atacağım size. İzleyin doya doya. Video bütün hepsine like atın arkadaşlar. Yorum da atın arkadaşlar. Ben birisine yüz yorum bekliyordum ama yüz yorum çıkmadı arkadaşlar. Yani birisine yüz yorum bekliyorum. Hiçbirisinde yüz yorum yok. Hatta birisinde yorum bile yok arkadaşlar. Kanalıma abone olmuyorsunuz. Öyle yani olmaz ki. İzleyin ama üç yüz daha üç yüz izleyicim var. Daha fazla izlerseniz arkadaşlar, bin izleyiciye ulaşırsam arkadaşlar daha fazla videolar gelebilecek arkadaşlar. Yani daha fazla videomun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun, like atın. Unutmayın arkadaşlar. Solda bir tane videom çıkacak, onu da izlemeyi unutmayın. Ona, ona da beğenin arkadaşlar. Onu da yorum atın, ona da kalp atın. Tamam, bay bay.